Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oynayacağız. Arkadaşlar bugün benim ilk videom. Slither.io'yu bilmeyeniniz yoktur. Slither.io bir yılan oyunu. İstediğimiz bir tane şekil yapacağım. İstediğim bir tane yılan yapacağım ben. Beşiktaşlı olduğum için ben siyah beyaz yapacağım. Adım Kadir Kibar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yılanım. Yiyerek insan buradaki yılanları öldürerek puan toplayacağım. Puan toplayacağım, evet. Şu İngiltere'li büyükmüş biraz. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Bu ilk videom. Çok heyecanlıyım. Onun için kelimeleri toparlayamıyorum. Neyse. Beni şu anda görmüyorsunuz biliyorum ama çünkü benim kameram yok. Tabletten oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. İnternetsiz bir şekilde arkadaşlar yükleyip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar ben her gün video atmaya çalışacağım vallahi. Bilmiyorum. Abone olursanız çok sevinirim yani. Benim için izleyen çok seviyorum. Yorum bırakın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Yorum atarsanız kalp bırakacağım. Abone olmayı da unutmayın. Oy, çok büyük birisini öldürdüm, gitti. Arkadaşlar sizin için yeni yeni oyunlar yükleyeceğim. Sonra kendi kameramdan falan böyle videolar falan çekeceğim. Arkadaşlarımla video çekeceğim falan. Bayağı şeyler olacak yani. Arkadaşlar hep YouTube kanalı açmak istemiştim ve o gün bugünmüş. Vay be. Kadir Kibar adım da kardeşim, ben çok ölüyorum ya. Normalde oyunu çok iyi oynuyorum, geldim. Arkadaşlar ben bu arada online oynamıyorum. Çünkü ben orada orayı oynayamıyorum. Ben böyle diğeri hem daha iyi. Ben bunu şey yapıyorum. Play Online'da böyle biraz zor oluyor şey kullanmak. Bana öyle geliyor yani. Vay vay vay. Ama arkadaşlar bunların puanları az. Bunların puanları az bence. Arkadaşlar bugün hangi videolar gelebilir? Bu arkadaşımla Minecraft gelebilir. Araba oyunları gelebilir. Her şey gelebilir bugün. İlk videom oldukları için. Abi oynayamıyorum oyunu. Ben birinci bile oldum bunda. Ölmedi. Ölmedi. Hop. Ben bunu yemeyeceğim. Küçük öldü ama yemeyeceğim. Büyük birileri lazım. Büyük birileri yok mu? Hızla basınca gidiyorsun. Hızla basınca gidiyorsun abi. Çok zor.
Arkadaşlar bu arada böyle birilerinin falan sesi geliyorsa özür dilerim. Annemin sesi. Geliyor mu bilmiyorum ama. Aa, öldürdüm. Almayın lan benim yemeğimi. Seni saracağım. Benim yemeğimi ya saramadım. Adamların puanları da o kadar yüksek değil yani. 9000. Bilmiyorum. Tabletten oynuyorum oyunu. Siz de telefonlarınıza indirebilirsiniz. Tabletlerinizi. Çık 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 çık. Çık yürü git. Yemiyorum ben bunlar. Bunlar küçük. Bunlar başkaları yesin. Bana büyük isimler lazım. Büyük kişiler gelmiyor. Bak mesela şu biraz büyük ama öldüm. Ben normalde çok iyi oynuyorum ama heyecanlandığımdan mı bilmiyorum. Kalbim hızlı atıyor. Aa, şu çok büyük. Bak şu. Ay, çok büyüktü. Yes, hepsini ben yedim. 108. ve 87. oldum. Vay be. Ve arkadaşlar burada en önemli şey sarmak. Saracaksın. Ve bir kere dolandım, ona yer verdim ama tekrar. Evet ve kendini bana bıraktı. 31.yim. 9000 olmam lazım. Çıkmaz yola giriyordum. Onun için seni saracağım. 3 kişi sarabilir miyim ben? Ben 10, 15 kişi de sarıyorum. Aa, sardım. Ama neyse ben bir kişiyi sarayım. Aa, ben büyüdüm şimdi, şey oldu. Ekran biraz uzağa geldi. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Adamlar da 28.000 nasıl oluyorsunuz ya? Çok zor birinci olmak. Birinci olunca ölünce çok şey kötü oluyor. Şu anda içime kimler girdi, kimler kimler. Hiç görmedik. Gidiyordum ama gördüm. Tamam, sarıldınız. Hatta ben şöyle yapacağım bir kişi. Hani çıkmıyor lan garibim. Neyse, öldü. Uhu.
Abi çok büyük olur mu ki? Oy. 20.yim, 4000, 5000 tane daha yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk ona girersem videoyu kapatacağım. İlk ona girmem yeterli. Diğer videoları da yapacağım. Çünkü diyordum ama salak hızlandırma yaptı. Videomda küfür etmek istemiyorum ama işte. İkisini bir arada sardım ama adam çıktı. Şu küçüğü hiç sevmedim. Çıkacağım. Şu ikisini ama şu... Arkadaşlar şu hızlandırma yapanlar deli ya. Ben de hızlandırma yapıyorum da ben öyle hep yapmıyorum yani gezinirken. Gezinirken ben düzüm. Kaçmasınlar diye ben hızlandırmaya basıyorum. Bak onlara ortasına birazcık yem bıraktım ki yesinler biraz diye. Ah öldüm. Öldüm. Aa şu küçüğü ben Clear yazmış bir tanesi. Hop. Alttaki yeri herkes yedi bakın arkadaşlar. Bir şey kalmamıştır. Bak hepsini yemişler işte. Aç. Aç. Yedim. Küçük öldü. Arkadaşlar böyle birilerine troll de yapacağız. Mesela Silither.io'da şey yapmayı düşünüyorum. Böyle Enes Batur yazacağım. Böyle özel böyle YouTuber'lar yazacağım. Onlarla böyle herkese böyle şey yapacağım ben Enes Batur'muş gibi falan. Yazmaya çalışacağım yani. Olmuyor ki ama 9. olamadım. İyi gel ye. Dur dur dur. Nine boot. Hemen. Heh dur dur. Şunu yedim. <laughs> Combo. Combo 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 combo. Combo combo combo. Şimdi tamam 81. 75. oldum. Hatta o beyazla yazılanlar şey benim o puanım. 1300 olan o benim puanım. Yani topladığım şu yediğimiz şeyler o benim topladıklarım. 71 yazan o alttaki yazan da 59 46 yazan da sıracıyım yani ben. Ben şu anda 36. sıradayım mesela. O ama o 509 yazan 509 olan. Herhalde oyuna girip çıkanlar olabilir o. Oyunda kaç kişi var falan onlar olabilir. Ay öldüm. Yok ediyorum onları. Yok ediyorum onları. Çünkü ben çok sevmiyorum.
Arkadaşlar bu videodan sonra şey de gelebilir, şey gelecek. Futbolcuların gol sevinçleri gelecek. Benim yüzümü orada görebilirsiniz. Aslında benim yüzümü göremeyeceksiniz herhalde. Şeyi göreceksiniz. Bir tane arkadaşım var, onunla işleri yaptık. Benimki kötü oldu, o güzel yaptı. Onunkini gösteririm ben size. Onunkini açacağım çünkü onunki güzel oldu. Ben böyle yanlış yere falan attım. Onun koluna vurdum falan. Ondan orası olmayacak. 17.yim. Videoda uzun oluyor herhalde. Hiç tamam öyle. Öyle. Abi öyle abi. Oy ben ölüyordum ha. 14.yüm deli yürü. Yeme işte yeme. Daha büyümüşsün. Daha ne istiyor? 14. Ve arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar, bu şekilde videolardan daha fazla istiyorsanız abone olun, like atın. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.